Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizler için Tokat ve Amasya yöresine ait lezzeti dillere destan olmuş muhteşem bir baklalı sarma tarifi paylaşıyorum. O kadar çok lezzetli ki etli yapsaydım bu kadar lezzetli olmazdı. Net olarak diyebilirim. Hem çok şifalı hem de gerçekten de çok besleyici. Deneyenler eminim çok beğenecek. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle 2 su bardağı bakla ve 2 su bardağı yeşil mercimeği güzelce bol suda yıkadıktan sonra üzerlerine soğuk su ilavesi yapıyorum ve kapaklarını kapatarak bir gece boyunca bekleteceğim. Bekletme işlemini buzdolabında yaparsanız daha iyi olacaktır. Baklanın üstüne ne kadar çok su koyarsanız o kadar iyi, daha fazla koymanızı tavsiye ediyorum çünkü çekecektir. Evet, yeşil mercimek ve baklayı hazırladım. Üzerlerine soğuk su ilavesi yaptım ve buzdolabında bir gece boyunca bu şekilde dinlendireceğim.
Günaydın anne.
Artık sabah oldu. Şimdi hemen yaprakları hazırlamam gerekiyor. Salamura yaprak kullanacağım. Tuzlu olduğu için hemen bir kaseye alıp üzerine soğuk su dökeceğim ve soğuk suda birazcık bekleyecek. Yani 2-3 saat sonra ben hemen sarma işlemine başlayacağım. 2-3 saat boyunca soğuk suda beklemesi yeterli olacaktır. Bu süreçte suyunu 1-2 defa değiştirirseniz çok daha iyi olacaktır. Evet, tokat yaprağı kullandım. Memleketimden getirttirmiştim. Üzerine bir miktar tuz koyarak hemen kapağını kapatacağım ve daha uzun bir şekilde saklanmasını sağlayacağım. Bozulmadan saklanmasını sağlayacağım. Böylelikle kesinlikle salamura yaprakları çok çok daha lezzetli oluyor. Her zaman salamura yaprağı ile sarmalarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Aradan 3-4 saat geçti, artık sarma işlemine başlayacağım. Yaprakları yıkadım bol suda. 2-3 defa suyunu değiştirdim. Şimdi biraz sonra sarma işlemine başlayacağım ama suyunun da süzülmesi gerekiyor. En önemli püf noktayı burada belirtmek istiyorum. Lütfen bu yaprakları çok fazla ellerimize sıkıştırmayalım. Bu sefer bunlar birbirlerinden ayrılması çok zor olur. Sararken çok zorlanırız. O yüzden hafif bası uygulayarak sularının gitmesini sağladım ve hemen bir süzgece aldım.
Bir gece boyunca buzdolabında bekletmiş olduğum baklaları çıkarttım. Yeşil mercimeğin suyunu süzüp biraz sonra ilave edeceğim. Ama baklaların da kabuklarının nasıl kolay soyulacağını da göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla soyuyorum. Ama bu işlemi tırnaklarınızla lütfen yapmayın. Ben şu anda gösteriyorum ancak tırnaklarınız aşınabilir. O yüzden bir kahvaltı bıçağı elinize alarak çok kolay bir şekilde kabuklarını soyabilirsiniz. Baklaları bu şekilde ince ince doğruyorum. Bu arada tarifim ortalama 15-17 kişiliktir. Ben yarısını pişireceğim, yarısını da derin dondurucuya koyacağım. Detaylı bir şekilde pişirme tekniğini de sizlere biraz sonra göstereceğim. Artık iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Baklaları küçük küçük doğradım. Dün akşamdan ıslatmış olduğum yeşil mercimeği de tepsiye aldım. Ve üzerine burada 1,5 bardak gözüküyor ama toplamda 2 su bardağı kırık yarma ilavesi yaptım. Kırık yarmayı da görüyorsunuz artık bütün her yerde var. Kırık yarma diye geçiyor. Kolaylıkla bulabilirsiniz. 1,5 su bardağı zeytinyağı ilavesi yaptım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Baharatlarını ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı silme tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı nane kullandım. Salçalarını ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı silme biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası kullandım. 1 bağ maydanoz ve 1 bağ da dereotu kullandım. Soğanlarını hazırlıyorum. 2 tane mor soğan kullandım. Eğer evde mor soğan yoksa beyaz soğan kullanacaksaydım bir tane soğan yeterli olacaktır. Biliyorsunuz mor soğanlarda suyu az olduğu için ve etli olduğu için bol miktarda kullanmayı tercih ediyorum ama mor soğan yoksa beyaz soğandan bir tane kullanmanız yeterli olacaktır.
Soğanları da ilave ettikten sonra hemen yaklaşık olarak 30 saniye boyunca hiçbir bası uygulamadan bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırdım. Eğer evinizde tereyağı varsa bir yemek kaşığı dolusu tereyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tereyağını da ilave ettikten sonra son olarak 1,5 su bardağı kaynar su ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Evet, artık sarmanın iç harcı hazır. Lütfen tadına bakın. Çok beğeneceksiniz. Eğer tuz eksikse veya baharatları eksikse bir miktar daha ilave edebilirsiniz. Ve sarmaların yarısını sardım. Hemen bu ilk yarısını ocağa alacağım, pişireceğim. Diğer yarısını da biraz sonra saracağım. Hemen buzluğa kaldıracağım. Biraz sonra sizlere nasıl sardığımı göstereceğim. Bu şekilde kısa ve biraz tombik oluyor. Çok kolay oluyor bunu sarmak ve keyifli oluyor. Çok kısa bir süre içerisinde sardım. Bu sarmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi kemikli etle pişmesidir. Altına yaklaşık olarak 300-400 gram civarında kuzu kavurma dizdim. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Hemen şimdi üstlerine de katmanlı bir şekilde sarmış olduğum sarmaları dizeceğim. Eğer sarmaların kararmasını istemiyorsanız pişerken sık sık lütfen kapağını açmayalım ve piştikten sonra da soğuyana dek de yine kapağını lütfen açmayalım. Böylelikle yapraklar yemyeşil kalacaktır. Havayla teması olduğunda hemen yapraklar kararacaktır. Havayla teması olmasın, yüzeyde kararmasın diye hemen bu şekilde yaprakları diziyorum. Yırtık yaprakları burada değerlendirebilirsiniz. Sarmaların suyunu ilave ediyorum. Ilık su kullandım. Su miktarı yapraklarla su miktarının aynı olması gerekiyor. Hatta yarım parmak su miktarı daha fazla olsun. Böylelikle garanti altına almış olacağız. Şimdi hemen tencerenin kapağını kapatıyorum.
Tencerenin kapağını kapattıktan sonra hemen ocağa alacağım. Yaklaşık olarak 2 veya 2,5 saat boyunca ocağın orta gözünde en başından en sonuna kadar en kısık ateşte 2,5 saat veya 2 saat boyunca pişecek. Lütfen hiç ocağın altını açmayalım. Hep en başından en sonuna kadar en kısık ateşte 2,5 saat veya 2 saat boyunca pişirelim. Yine bu aşamada da kontrol olalım. Hemen hızlı bir şekilde nasıl sardığımı da göstermek istiyorum. İçi bol malzemeli olacak. Aynen bu şekilde kısa ve tombik olacak. Kalanını da sardım. Tamamen hepsi bitti. Yapraklardan sadece 15 tane yaprak arttı. İç harcını tamamen bitirdim. Eğer daha fazla yaprak kalmış olsaydı buzluğa koyacaktım. Yine ihtiyacı halinde buzluktan alıp hemen kullanabilirsiniz. Sağlıklı plastik kaplara veya buzluk poşetlerine bu şekilde kaldırabilirsiniz. Aradan 2,5 saat geçti. Ocağın orta gözünde en başından en sonuna kadar en kısık ateşte yaklaşık olarak 2,5 saat boyunca pişti. Bu arada ara ara kontrol ettim. Çünkü birazcık tencere küçüktü. Bu nedenle taşma ihtimali olabilirdi diye. Lütfen sizler de eğer böyle küçük tencere kullanacaksanız, yani birazcık daha sarmaların boyu aşağıda olmuş olsaydı taşma olmazdı. Ama aynı boyda olduğu için taşma ihtimali vardı. O yüzden ara ara kontrol ettim. Ve aradan bir gece geçti. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem oldu. Ocağın altını kapattıktan sonra yapraklarını hiç almadan birazcık tencerenin ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra hemen buzdolabına aldım. Ve bir gece geçti. Sarmalar yeteri kadar dinlendi ve lezzeti tam olarak oturdu. Müsaadenizle tadına bakıyorum. Gerçekten 10 numara olmuş. İçindeki baklalar çok lezzetli. Yeşil mercimek ve yarma çok lezzetli. Sanki böyle etli bir sarma yiyormuşum gibi. Denediğiniz zaman eminim çok beğeneceksiniz. Açıklamalar kısmına kullanmış olduğum bütün malzemelerin detaylarını tek tek yazacağım.
Tencereyi birazcık kısık ateşte ısıttım, ardından ters çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi sarmalar kesinlikle dağılmadı, patlamadı. Çünkü kısık ateşte pişirdik. Hem çok lezzetli oldu hem de kesinlikle dağılmadı ve yapraklar da yemyeşil kaldı. Dediğim gibi bir gece boyunca bekletmek çok önemlidir. Kapağını açmayalım. Bu şekilde kısık ateşte pişirelim. Sizler de böyle sonuçlar elde edeceksiniz. Sadece bu dolma için, bu sarma için değil, affedersiniz. Bu sarma için değil, bütün sarmalar için bu pişirme tekniği geçerlidir. Kısık ateşte uzun süre ne kadar çok pişerse o kadar lezzetli olacaktır. İsteğe bağlı olarak salçalı bir sos hazırlayıp sarmaların üstlerine döküp afiyetle yiyebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Videom daha uzayacaktı. O yüzden ben kısa kestim. Yoksa mutlaka yapardım. İsterseniz deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.